Herkese merhabalar. E, fiilde çatı örnekleri çözeceğimizi söylemiştik bir önceki videoda. E, dilerseniz hemen başlayalım. Ben sizin için on iki tane kadar örnek seçtim çeşitli kitaplardan. İlk cümleye bir bakalım. Işık geceleri de sönmediği için uyuyan adamın kolundaki saatten vakti kestirebiliyordum. Önce ne yapıyorduk? Yüklemimizi buluyorduk. Kestirebiliyordum benim için yüklem. Kestirmek fiil midir, isim midir? Fiildir. O zaman çatı özelliği aramaya devam edebilirim. Baktım, kestirebiliyordum. Kim kestirebiliyordu? Ben. Bunun bir öznesi var. Yani öznem kimmiş? Ben. Gerçek bir öznem var. O zaman nesne sorusunu soruyorum. Neyi kestirebiliyordum? Vakti. Bu da belirtili nesne. O zaman benim nesnem var. Fiilim burada. Öznem var. Benim fiilim o zaman ne oldu? Öznesi varsa öznesine göre etken fiil. Öznesine göre etken fiil. Nesnesine göre de nesne aldığı için, yani cümlemin içinde nesne olduğu için geçişli fiil diyeceğiz. Size sorularda tek bir özelliğini de sorabilir. Yani nesnesine göre inceleyiniz, öznesine göre inceleyiniz ya da şu şekilde de verebilir. İşte nesnesine ve öznesine göre hangisi doğrudur ya da bu cümle için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? İşte etken geçişli, etken geçişsiz gibi şıklarda verebilir. İkinci cümlemize bakalım hemen. Ünlü yazarın yeni romanı yayımlandı. Yayımlandı benim için yüklem. Yayımlanmak fiil. Devam edebilirim o zaman. Fiil olduğu için e, çatı özelliği arayabiliyordum. Yayımlanan ne? Ünlü yazarın yeni romanı, özne. Ama nasıl özne? Sözde özne. Neden? Çünkü roman kendi kendine mi yayımlandı? Hayır. Başka birileri yaptı ama işten etkilenen şey roman. Bakın o zaman sözde öznem varsa benim öznesine göre cümlem edilgen, nesnesine göre neyi yayımlandı, kimi yayımlandı diyemiyorum. Çünkü ne sorumun cevabı direkt özne oluyor sözde özne olduğu için. O zaman nesne olmadığı için geçişsiz bir fiildir diyeceğim. Bir sonraki cümle.
Genç kız aynanın karşısında saatlerce süslendi. Hemen yüklemimi buldum. Süslendi benim yüklemim. Süslenmek fiildir. O zaman aramaya devam edebilirim. Süslendi. Bakın N, L ekleri neydi? Kendi kendine yapma anlamı veriyordu. Dönüşlü çatı yapıyordu bizim için. Süslenen kim? Genç kız. Yani bunun içinde benim hem öznem var hem de neyim var? Ne ekim olduğu için kendi kendine yapma anlamım var. O zaman öznesine göre dönüşlü fiil diyeceğim. Nesnesine göre neyi süslendi, kimi süslendi cevap alabiliyor muyum? Alamıyorum. Geçişsiz diyeceğim. Bir sonraki cümlem. İki ozan halkın karşısında atıştı. Hemen yüklemimi bulalım. Ne benim yüklemim? Atıştı. Yüklem. Atışmak ne? Fiil. Çok güzel. O zaman çatı özelliği arayabiliyorum fiilse. Atışan kim? İki ozan. Öznem var. Neyi atıştı, kimi atıştı? Var mı burada cevabı? Yok. Atışmak. Ne gördüm ben burada? Ş, ış, iş, uş, üş eklerini alırsa benim e, fiilim ne oluyordu? O zaman işteş fiil oluyordu. İşteş e, öznesine göre işteş fiil. Nesnesine göre neyi atıştı, kime atıştı diyemiyoruz. Zaten işteş ve dönüşlü fiillerin e, genellikle nesne alamıyorlar. O yüzden geçişsiz özellik gösteriyorlar. Öznesine göre işteş, nesnesine göre geçişsiz diyeceğiz. Hatta burada atışmak fiili karşılıklı işteş bildirir. Yani atışmayı biriyle karşı karşıya yapabilirsiniz. Karşılıklı işteştir. Geceleyin kervan biraz çölde, biraz serin bir yerde konaklamıştı. Baktım hemen örneğime. Yüklemim neydi benim? Konaklamıştı. Konaklamak yüklem, aynı zamanda fiil. Konaklayan ne? Kervan. Benim öznem. Öznem var. O zaman öznesine göre, gerçek bir öznem olduğu için öznesine göre etken bir fiil. Nesnesine göre bakalım. Neyi konaklamıştı, kimi konaklamıştı diyebiliyor muyum? Diyemiyorum. Cevabını alamıyorum. O zaman geçişsiz bir fiil oldu.
Taş kesilmiş bir halde orada dikiliyordum. Dikilmek. Bakın. Dikiliyordum benim yüklemim. Dikilmek fiil olduğu için arayabiliyorum. Dikilen kim? Ben. Yani öznem var. Neyi dikiliyordum, kimi dikiliyordum? Var mı? Yok. Cevap alamıyorum. Zaten dikilmek bir durum bildiriyor. Durum bildiren fiillerimiz bizim geçişsiz fiil, nesne alamayan fiil olarak karşımıza çıkıyordu. O zaman ben bu cümleme ne diyeceğim? Öznesine göre etken fiil. Bakın etken fiilde gizli özne ya da açık özne olması e, fark etmiyor. Özne olması yeterli. Yani işi yapan kişinin olması yeterli. Nesnesine göre de yine geçişsiz bir fiil olacak. Bir sonraki örnek. Karmaşık duygular içindeydi. Şimdi baktım. Cümlemin içinde herhangi bir fiil görebildim mi? Maalesef göremedim. Karmaşık, duygu ve içi hiçbiri fiil değil. O zaman benim cümlem ne oluyor? İsim cümlesi. İsim cümlelerinde ben ne yapamıyordum? Çatı özelliği aranmaz. Buna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Eğer cümlem isim cümlesi ise direkt eliyorum. Çatı özelliği arayamıyorum. Bunu da sorularda şu şekilde soruyorlar. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde çatı özelliği aranmaz ya da çatı özelliği aranıp aranmaması bakımından diğerlerinden farklıdır şeklinde. Sıradaki cümlemiz. Kendi bölümüne giderken önünden geçtiği fizik laboratuvarının kapısını araladı. Araladı benim için yüklem. Aralamak fiil olduğu için aramaya devam edebiliyorum çatı özelliğini. Aralayan kim? O. Öznem var. O zaman öznem varsa ne soruyorum? Nesne sorusunu soruyorum özneyi bulduktan sonra. Neyi araladı? Önünden geçtiği fizik laboratuvarının kapısını araladı. O zaman benim belirtili nesnem oluyor. Yani nesnem de var. O zaman benim cümlem ne oldu? Öznesine göre etken, nesnesine göre geçişli fiil olmuş oluyor.
Söz gümüşse sükût altındır. Bu bir atasözümüz aynı zamanda diğer örneğimiz. Baktım cümleme ben. Söz, gümüş, sükût, altın. Hiç fiil görebildim mi? Göremedim. O zaman benim bu cümlem de ne oluyor? İsim cümlesi oluyor artık. E, isim cümlelerinde ben yine ne yapamıyordum? Çatı özelliği arayamıyordum. Çatı özelliği aranmaz diyeceğim. Yine direkt bunu eleyeceğim. Bir sonraki örnek. Morali bozuk olan öğrencileri yaptığı esprilerle güldürdü. Baktım ben cümleme. Hangisi benim yüklemim? Yüklemim güldürdü. Güldürmek aynı zamanda fiildir. Yüklem, fiil. O zaman devam edebiliyorum çatı özelliği aramaya. Kim güldürdü? O. O zaman öznesine göre etken oluyor. Neyi güldürdü? Kimi güldürdü? Morali bozuk olan öğrencileri güldürdü. Belirtili nesne. Şimdi nesne var. Fakat benim fiilim gençler nedir? Gülmek köküne indim. Bakın burada ne gördüm ben? Dır, dir, dur, dür. Bu ek benim için ne yapıyordu? Geçişli, daha kuvvetli geçişli yapabiliyordu. Ettirgen fiil oluyordu o zaman, ya da geçişsiz bir fiili geçişli hale getiriyorsa oldurgan fiil oluyordu. E, o zaman güldürdü benim için gülmek, neyi güldü, kimi güldü diyemiyorum. Neyi güldürdü, kimi güldürdü diyebiliyorum. O zaman oldurgan fiil, yani nesnesine göre oldurgan fiil, öznesine göre öznem vardı o. O zaman da etken fiil oluyordu. Yine bunlara dikkat edeceğiz. Sıradaki örneğimiz, tam masaya oturduğumda zil çaldı. Baktım. Çaldı benim için yüklem. Çalmak fiil. O zaman devam ediyorum aramaya. Çalan ne? Zil. Özne. Neyi çaldı, kimi çaldı oluyor mu? Olmuyor. Cevap alamıyorum. Cümlemde yok. O zaman ne oldu? Öznesine göre etken, nesnesine göre geçişsiz. Şimdi hemen altında tekrar çaldığıyla başlayan bir örnek var. Konuyu anlatırken ben demiştim ki bir cümle, bir pardon bir fiil geçişli olarak da geçiş, geçişsiz olarak da kullanılabiliyor. Yani aynı fiili her iki şekilde de biz görebiliyoruz. Peki bunu nereden ayıracaktık? Cümledeki kullanılışından. Yani fiili gördüğümüz gibi bu hemen geçişlidir ya da geçişsizdir diye atlamayacağız. Cümleyi incelememiz gerekiyor. Postacı bu sabah kapıyı iki defa çaldı. Çaldı benim için yüklem, çalmak fiildi. O zaman devam ediyorum aramaya. Çalan ne? Çalan kim? Postacı. Postacı benim öznem oldu. Neyi çalmış? Kapıyı çalmış. Belirtili nesne. Bakın bu çaldı fiili bu cümlede nesne almamış ama buradaki cümlede almış. O zaman çalmak fiili hem geçişli hem geçişsiz olarak kullanılabiliyor arkadaşlar. Bunun ayrımını cümleye bakarak yapacağım. O zaman benim buradaki cümlemde de öznesine göre öznem var, gerçek bir özne, etken, nesnesine göre de bakın nesnem var. O zaman geçişli bir e, fiil oldu. Aynı fiil bir önceki cümlede geçişsiz, bir sonraki cümlede geçişli hale geldi. Bunlara dikkat edeceğiz. Nasıl dikkat edeceğiz? Cümleyi tamamen çözümleyip incelememiz gerekiyor. Bir sonraki dersimizde cümle türleriyle tekrar görüşmek üzere.